Herkese selam, ben Tunahan. Bu videoda sizlerle beraber H11 Ultra'nın detaylı kullanımını yapıyoruz. Daha önceki videomda kutu açılışını ve ön incelemesini yapmıştım. Bu videoda ise mobil uygulama kullanımını göreceğiz. Bildirimlerdeki performansını test edeceğiz. Gelin hep birlikte videoya geçelim. Siz de bu sırada kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. H11 Ultra modelinde bildiğiniz gibi kutu açılımını ve ön incelemesini yapmıştık. Bu videoda mobil uygulama kullanımını da göreceğiz. Saat genel anlamda güzel. 3 gün boyunca kullandım ve bataryası gayet yeterli diyebilirim. Menü stillerini buradaki denetim merkezinden değiştirip burada da girdiğiniz zaman liste şeklinde görebiliyorsunuz. Saatin hemen ayarlar üzerinden Türkçe'ye çevirmesini yapalım. Sonrasında da uygulamalara bir göz atalım. Dediğim gibi saatin kutu içeriğini merak edenler veya tasarımını merak edenler bir önceki videomdan saatin detaylarını görebilirler. Ben sadece burada uygulamalarına bir göz atacağım. Sonrasında da mobil uygulama kullanımını göstereceğim. Saati Türkçe'ye çevirdik. Liste şeklindeki menü stilinden uygulamalara bir göz atalım. Burada gördüğünüz gibi spor uygulamaları bulunuyor. Ayrıca spor uygulamalarının verilerini görebiliyorsunuz. Sağlık uygulamaları bulunuyor. Değinmiyorum çünkü medikal cihaz olmadığını artık üreticiler bile söylüyor sizlere. Nefes egzersizi yapabileceğiniz bir uygulama bulunuyor. Uyku takibi yapabileceğiniz de bir uygulama bulunuyor. O seçti olarak adlandırılan bu özellik telefonunuzdaki rehber eşlemesini yaptıktan sonra kişilerinize erişim sağlayabileceğiniz numerik tuşları da açan bir uygulama diyebilirim. Bu şekilde saate devam ettiğimiz zaman yine takvim özelliğinin olduğunu görebiliyorsunuz. Hava durumunu internetten çektiği verilere göre size gösteriyor. Saatinizi deklanşör olarak kullanabiliyorsunuz. Burada müzik uygulaması var. Watch Call bağlantısını yaptıktan sonra müzik uygulamasını da kullanabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde sesli asistanı da Watch Call bağlantısıyla kullanabiliyorsunuz. Burada bir durum uygulaması var. Mobil uygulama üzerinden konumunuzu görüntüleyebiliyorsunuz. Saat üzerinden alarm kurabiliyorsunuz. Kronometre tutabiliyorsunuz. Kadın kullanıcılar için bir sağlık uygulaması bulunuyor. 4 işlemi rahatlıkla yapabileceğiniz bir hesap makinesi bulunuyor. Saat üzerinde bir adet oyun var. Atari oyunlarından bir tanesi gayet yeterli ve kullanışlı. Pil sağlığını tüketmek için birebir diyebilirim. Saat üzerinden hiçbir şekilde ben oyun oynamıyorum. Burada zamanlayıcı oluşturabiliyorsunuz. Bilek hareketinizi algılayınca uyanması için bu şekilde bir özelliği buraya işlemişler. Telefonunuzu bulmak isterseniz buradaki bulmak uygulamasını kullanabilirsiniz. Parlak ekran süresini burada gördüğünüz gibi her zaman açık ekran yaparsanız az önceki gibi sürekli olarak ekran kapanmaz. Ben video için her zaman açıkta tutuyorum fakat kullanırken hiçbir şekilde bunu sınırsız kullanmıyorum. Çünkü batarya tüketimini oldukça fazla etkiliyor. Sıcaklık ölçerimiz var. Bu sıcaklık ölçerde yine arka tarafındaki sensörler devreye giriyor. Ölçüm dediğiniz zaman gördüğünüz gibi bu şekilde sensörler devreye giriyor. Sağlık uygulaması olduğu için yine değinmiyorum.
Burada kart vizit var. Oluşturduğunuz profil QR kodlarına buradan erişebilirsiniz ve hesabınızı karşınızdaki kişiyle rahatlıkla paylaşabilirsiniz. Sadece gelen bildirimleri okumanıza yarayan Instagram, WhatsApp, Twitter, Facebook ve WeChat gibi çeşitli sosyal medya uygulamaları bulunuyor. Hiçbir şekilde girip de buradan hesabınızda dolaşım yapamıyorsunuz. Saat dilimi var. Burada görmüş olduğunuz gibi çeşitli ülkelerin saat durumlarını kontrol edebiliyorsunuz. Yine bir QR kod var. Uygulamaya erişim sağlamak için bu QR koda erişebilirsiniz. Ayarlar kısmına giriş yaptığımızda ise çeşitli ayarların olduğunu görebiliyorsunuz. Kadranları burada seçebilirsiniz. Ayrıca beğendiğiniz bir kadranın üzerindeyken kilit simgesine bir kere basarak kadran kilitlemeyi de aktif hale getirebiliyorsunuz. Burada bir genel ayar var. Tarih formatını ayarlayabiliyorsunuz. Zaman formatını ayarlayabiliyorsunuz. Sistem bilgilerine buradan erişebilirsiniz. Bu QR koduyla beraber de saatinizi mobil uygulama üzerinde eşleyebiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi H11 Ultra'yı buraya işlemişler. Saati kapatabilirsiniz, tekrar başlatabilirsiniz ya da fabrika ayarlarına geri dönüş yapabilirsiniz. Titreşim yoğunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Rahatsız etmeyin modunu açıp kapatabiliyorsunuz. Açık kaldığı durumlarda kesinlikle bildirim alamazsınız. Medya bildirim tonları var burada. Bunlar gelen aramalarda sesli veya titreşimle çalması için yapmanız gereken ayarlar oluyor. Gece parlaklık modu var. Açtığınız durumlarda parlaklığınızı gece kullanımınıza göre ayarlıyor. Ekrana şifre koyabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi kapalı ekran var. Bunu açtığınız zaman Always On Display ekranını ayarlamış oluyorsunuz. İsterseniz sayı, isterseniz de işaretçi şeklinde Always On Display'i ayarlayabilirsiniz. Saat kapandığı zaman Always On Display ekranına düşecektir. Ayarlar kısmının en son ayarına da baktığımız zaman dil ayarının olduğunu görebiliyorsunuz. Çeşitli dil seçenekleri var. Aralarında Türkçeyi de rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Saatin içerisindeki uygulamalar temel özelliklere dayanarak saati yine bir akıllı saat olduğunu bizlere sunuyor. Ortalama bir kullanımda 1,5 gün rahatlıkla kullanabilirsiniz. 460 miliamperlik bir bataryası olduğu söyleniyor. 2.05 inçlik bir ekranı var. 520'ye 580 piksel ekran çözünürlüğü var. İşlemcisi RTL 8760 diye geçen işlemcilere sahip. Ben şimdi size teknik bilgileri Alibaba üzerinde veya satıcının bana verdiği listeye göre bu şekilde konuşarak anlatsam eminim ki birçoğunuzun aklında soru işareti kalacak. Fakat ben sadece kullanıcı deneyimlerime göre sizlere bilgi vermeye çalışıyorum. Bu saati ortalama bir kullanımla 1,5 gün boyunca rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Tabii ki de burada Always On Display'in sürekli açık kalması, ekranın sürekli açık kalması da bu durumu etkiliyor diyebilirim. Gelin hep birlikte bir de saatin bilekte duruşuna bakalım.
H11 Ultra'nın bilekte duruşu da bu şekilde, gayet güzel bir kullanımı var diyebilirim. Severek kullandığım modellerden bir tanesi oldu. QiFit mobil uygulamasını kullanıyor. Gelin hep birlikte mobil uygulamasında bağlantısı nasıl oluyor bunu görelim. QiFit mobil uygulamasına giriş yaptığınızda direkt olarak alt kısımda cihaz kısmını görebiliyorsunuz. Cihaz ekle diyerek de H11 Ultra'yı buradaki seçenekler arasında görebiliyorsunuz. Saatinizi daha öncesinde Bluetooth üzerinden bağladıysanız eğer burada saatinizi göremezsiniz. İlk olarak Bluetooth cihazları arasında bu aygıtı unut diyerek saatinizi unutmanız gerekiyor. Ve bu şekilde gelen bütün izinlere izin ver diyerek cihaz kısmından saatin bağlı olduğunu görebilirsiniz. İlk açtığınız zaman verileri senkronize ediyor. Bildirim kısmında burada çeşitli bildirimlerin açık olduğunu kontrol edebilirsiniz. Hatırlatıcıları buradan ayarlayabilirsiniz. Hızlı kişiler kısmına da gördüğünüz gibi 500 kişiye kadar ekleme yapabiliyorsunuz ve saat üzerinden bu 500 kişiye de erişim sağlayabiliyorsunuz. Rahatsız etmeyin modunu buradan açabiliyorsunuz. Cihaz bul diyerek saatinizin konumunu bu şekilde titreşim yoluyla anlayabiliyorsunuz. Bulduğunuz zaman da crown tekerine bir kere basmanız kapatmanız için yeterli oluyor. Çeşitli ayarları buradan yapabilirsiniz. Aramak kısmından kadranlara erişebilirsiniz. Sevdiğiniz kadranları direkt olarak girip buradan ayarlayabiliyorsunuz. Buradaki kategorilerden de popüler kadranlara bakabilirsiniz. İsterseniz de duvar kağıdı kısmından kendi kadranınızı oluşturabilirsiniz. Galerinizdeki bir fotoğrafı seçmek yeterli olacaktır. Ben mi kısmında da beğenmediğiniz kadranları buradan kaldırabilirsiniz ve yerine yenilerini ekleyebilirsiniz. Ön belleğindeki kadranları da düzenlemenize olanak sağlıyor H11 Ultra. Ayarlar kısmına gittiğimiz zaman H11 Ultra için bir Watch Call bağlantısı yapmak istiyoruz. Fakat saati göremiyoruz. Direkt olarak yapmanız gereken şey saatin yukarıdan aşağı indirdiğinizde denetim merkezini açmak ve ilk başta bulunan Bluetooth simgesine bir kere basmak. Sonrasında da H11 Ultra BT adında bir kol bağlantısını göreceksiniz. Bunu da yaptığınızda saatinizin medya seslerini de saat üzerinde dinleyeceksiniz ve kontrol etme olanağı sağlayacak sizlere. Gelin hep birlikte birkaç bildirim alalım. Sonrasında da birkaç arama testiyle videomuzu bitirelim. Watch Call bağlantısını da yaptık. Mobil uygulama üzerinden H11 Ultra'yı da bağladık. Herhangi bir şekilde rehber eşitlemesi yapmadım. Rehber eşitlemesi yapmadığım durumlarda WhatsApp'tan gelecek olan bir bildirim nasıl gözüküyor bunu test edeceğiz. Gördüğünüz gibi saat direkt olarak bu şekilde bildirimi bize gösteriyor ve yaklaşık olarak 10 satırlık bir bildirim kısmını gösteriyor. İsterseniz bu şekilde aşağıdan yukarı kaydırarak bildirimleri görebilirsiniz ve üzerine bir kere basmanız detayını görüntülemeniz için yeterli oluyor. Rehber eşitlemesi yapmadım fakat gönderen kişiyi rehberimde ekli olduğu için ismiyle gösteriyor. Bir de gelin hep birlikte rehber eşitlemesi yapmadan arama nasıl oluyor bunu görelim.
Gelen aramalarda rehber eşitlemesi yapılmamış olsa dahi gelen kişinin ismini numarayla değil de ismiyle gösteriyor. Gayet yeterli ve gayet kullanışlı diye düşünüyorum. İsterseniz buradan çağrıyı bu şekilde açabilirsiniz. Telefonunuza yönlendirmek için bir buton var. Bunu tekrar saatinize çekmek için de bu şekilde kullanabilirsiniz. Buradan mikrofonu açıp kapatabiliyorsunuz. Ses ayarını da buradan yapabiliyorsunuz. Çağrıyı bitirmek için de buradaki kapatma tuşunu kullanabilirsiniz. Rehber eşitlemesi yapmadım ve gördüğünüz gibi gelen aramayı kişinin ismiyle gösterdi. Bir de bir hoparlör testi yapalım. Sonrasında da görüşlerime geçelim. Şu anda dinleyeceğiniz şarkıyı H11 Ultra'nın üzerinde bulunan müzik uygulamasından başlatıyorum. Ses yüksekliğini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde bir ses performansı var. Şarkıyı biraz ileri alalım. İsterseniz buradan medyayı değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz tekrar başlatıp durdurabiliyorsunuz. Hoparlör seviyesinin yeterli olduğunu düşünüyorum. Zaten saat üzerinde de müzik dinleyen birisi değilim. Sizler de bu şekilde karar verebilirsiniz. H11 Ultra'nın genel anlamda kullanımı bu şekildeydi. Ben gayet yeterli buluyorum ve kullanırken de oldukça fazla zevk aldım diyebilirim bu saatten. Daha fazla geliştirmeler yapılabilir mi? Elbette yapılabilir. Fakat kadran üzerindeki bu gördüğünüz pusulanın hareket etmesi sizin için çok da önemli bir durum olmadığını düşünüyorum. Telefonunuzda zaten pusula uygulaması var ve hayatınız boyunca ne kadar pusula kullandığınız, ilk olarak bunu da bilmek istiyorum ve yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Sizin için gerçekten önemli bir özellik mi? H11 Ultra'yı bu alınası bir durum hale mi getiriyor? Bunu yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Bu tarz içeriklerin devamı için de kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.